Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle gene bir duvar süsü paylaşacağım. Ama bu sefer nasıl yaptığımı göstereceğim. İşe ilk önce arkadaşlar kasnağımızı boyamakla başlayacağım. Bugün biraz böyle kafamda tasarladım. Bakalım nasıl olacak. İlk önce boya yapacağım için ahşabı tutacağım. Eldiveni yerine alayım. Böyle. Gene şunu söyleyeyim arkadaşlar. Boya için de ben genelde daha öncesinden de böyle ahşap boyamayla falan ilgilenmiştim. O zaman elimde olan boyalar vardı. Kasnağımı böyle altın sarısına boyamak istiyorum. Gene siz de işte Cadence'in ya da Rich'in hibrit multisef boyaları var. Onları alıp boyayabilirsiniz. Evet, kasnağımızı boyadıktan sonra kurumasını bekledim ve daha sonra bu beyaz renkte olan ipten kestiğim 12 tane ipi kasnağıma geçirdim. Şimdi nasıl geçirdiğimi size göstereceğim. Ayrıca bu kullandığım, hangi malzemeleri kullandığım, kaç santim kestiğimi de gene videonun altına ekleyeceğim. Şu şekilde ipi kasnağımdan alt kısmına şu şekilde geçiriyorum. Şöyle bakın, çok basit. Şöyle çekiyorum. Gene göstereyim. Şu şekilde alıyorum gene ve şöyle çekiyorum. Şu şekilde oluyor. Şimdi 12 tane ipimi bu şekilde geçirdim ve örme işlemine başlayacağım. Daha sonrasından da 8 tane kesmiş olduğum ipleri de örme işlemi bitirdikten sonra tekrardan 4 bir tarafına, 4 de bir tarafına geçirmek üzere tekrardan modelimize devam edeceğim. Şimdi örme işlemini şöyle kasnağımı ilk önce sabitliyorum. Çünkü bunu mesela siz evlerinizde bir yerlere asarak yapsanız daha kolay olacak. Şu anda ben size bu şekilde gösteriyorum. Şöyle bantlayayım. Şu şekilde.
2 tane yeterli. Şimdi örme işlemini ise böyle 4 4 alacağım. 12 tane ip taktığımı söylemiştim. Şöyle 4 4 ayırıyorum iplerimi. Şu şekilde. Evet, şimdi örme işleminde ise aslında bildiğimiz çok basit olan bu makrome düğümünü atacağım. Şu şekilde bir ters D yapıyorum. Bu ipimi şu şekilde alttan geçirerek ilk düğümümü atıyorum. Şöyle de evet. Şimdi aynı işlemi bu sefer diğer taraftan yapıyorum. Bu şekilde ilk düğümümü atmış oluyorum sıkıca. Şimdi diğer dörtlüye geçiyoruz. Gene şöyle bir ters D yapıyorum. Bakın bu dörtlüdeki en baştaki ipi alıyorum. Diğer iki ipimin üstüne koyuyorum. O dörtlüden son parçayı alıp üstten geçiriyorum. Şöyle üste alıyorum ve şöyle D'nin içinden geçecek şekilde geçiriyorum ve ipi buradan böyle düğümü atmış oluyorum, ilk düğümü. Gene aynı şekilde ters D yapıyorum. Bu sefer bu taraftaki ipi üste alıyorum ve bu şekilde örme işlemini yapıyorum. Şöyle sıkıştırıyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi tekrardan bir kez daha gösteriyorum. Şu şekilde. Bakın 4 tane ip var. Bu iplerden bir tanesini D gibi ters D yapıyorum. Daha sonra bu ipi üstten geçirip D'nin içinden geçiriyorum ve düğümümü atıyorum. Şimdi aynı işlemi diğer tarafa yapıyorum. Hemen hızlıca şu şekilde yapalım. Böyle, evet. Şimdi gene aynı şekilde işlemi iplerim bitene kadar, dörtlü ayırdığım iplerim bitene kadar tekrar ediyorum. Şu ortada olan iki ipi şu şekilde avucunuzun içine sıkıştırıp ipleri çekerseniz daha sağlam olur. Yani düğümü sık atmış olursunuz. O zaman hani açılma, gevşeme gibi bir şey olmaz. Daha da güzel durur hatta.
Şöyle. Tamam. Şu şekilde ilk düğümlerimizi atmış olduk. Şimdi bunu artık motif vermeye geldik. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Şöyle iki bu kenardan bırakıyorum. İki de diğer kenardan ayırıyorum. Şimdi gene şu şekilde dörtlü dörtlü alarak örme işlemini yapacağım. Şöyle ayırıyorum ilk önce iplerimi. Ya bu şekilde çalışırsanız eğer ilk etapta ayırarak, hani özellikle ilk başlayanlar için çok daha kolay olacaktır. En azından kafa karışıklığı olmaz. Şöyle. Evet. Şimdi dörtlü dörtlü ayırdıktan sonra aynı işlemi buradan tekrardan yaparak gidiyorum. Şöyle yapayım.
Evet. Şimdi bunu da tamamladıktan sonra bakın iki tane ayırmıştık ya. Şimdi bir iki daha ayırıyorum. Yani burada aslında yapmak istediğim şey üçgen oluşturmak. Üçgen oluşturmak için de 2 2 ayırmamız gerekiyor. Şimdi aynı işlemi, aynı örgü tekniğini tekrar tekrarlıyorum burada. 4 4 gene isterseniz ayırabilirsiniz. Şöyle. Evet, bu sıramızı da bitirdik. Gene buradan da 2 ayırıyorum. 2 de buradan ayırıyorum. Evet, üçgenimizi artık oluşturduk. Gene en son sırasını örüyorum şu anda. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada üçgenimizi beyazlarla oluşturduk. Şimdi sıra pembe ipleri takmaya geldi. Bunları da şu şekilde 4 4 ayıracağım. 4 4 sağına, 4 tane de soluna takacağım. Gene aynı şekilde takıyorum. Bakın alttan geçirdim. Şöyle burada düğümlerini bırakıyorum. İsterseniz siz yaparken düğümlerini isterseniz dışarıda bırakın. İsterseniz iç kısmında bırakın. Ben böyle dışarıdan hoşuma gittiği için bu şekilde yapıyorum.
Evet, bakın şu şekilde pembe iplerimi de takmış oldum. Bence gayet güzel oluyor şu anda ve sarı da yakıştı. Öyle diyelim. Tekrardan şöyle bir bantlayalım. Evet. Şimdi bu en baştaki ipimi alıyorum. Şu ortaya kadar düğüm atacağım. Şimdi düğümü bu şekilde alıyorum. İpimi içinden geçiriyorum. Böyle bu işlemi iki defa yapmamız gerekiyor. Çünkü eğer bir seferde bırakırsak düğüm gevşer ve açılır. Şöyle biraz daha böyle sıkı yaparsanız, yani diplerine doğru yaparsanız o zaman daha böyle sıkı elde etmiş olursunuz. Gevşek bırakırsanız o şekilde yön alır. O yüzden buna da dikkat edin. Ben böyle sıkı bu üçgenimi ortaya çıkarması için uçları diplerine doğru sıkarak yapacağım. Dediğim gibi her ipten iki kere iki tane düğüm atıyorsunuz. Şöyle. Böyle oldu. Şimdi gene sağ taraftan da bu çift ipimin en baştaki kısmını alıyorum ve aynı şekilde düğümümü atmaya başlıyorum. Dediğim gibi iki düğüm atmamız gerekiyor ve düğümlere yakın bir şekilde, yani bu örgülerin düğümüne yakın şekilde eğer atarsanız, bakın direkt şu şekilde göstereyim, yani şu motifi elde etmiş olursunuz. Ama diğer türlü yaparsanız eğer buralarda boşluklar bırakılır. O da aslında motif olarak güzel olur. Ama ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum ve daha da güzel göründüğünü düşünüyorum. Bir de düğümümü içten dışa doğru değil, dıştan içe doğru atıyorum her ikisinde de.
Şöyle bakın, buradan da şu şekilde şöyle göstereyim. Şu şekli çıkardık. Daha sonrasında da bu iki ucu birbirine şöyle sıkıca bağlıyorum. Şimdi örgümüzü yaptık. Bu şekilde 12 tane beyaz ip kesmiştim. Bunları bu şekilde ördüm. Daha sonrasından da 4 tane sağa, 4 tane de sola olmak üzere pembe ip kestim. Bu şekilde örgüsünü yaptım. Zaten örgüsü. Evet, şu şekilde bir duvar süsü elde etmiş olduk. Bence çok tatlı oldu. Güzel de oldu. Sade, şık. Herkesin yapabileceği şekilde. Siz gene pomponlarını arttırabilirsiniz. Dediğim gibi ölçüleri zaten size vereceğim. Gene pompon yapma videosunu da tekrardan böyle minik bir çekip Instagram'a koyabilirim. Bu şekilde. Siz bunu istediğiniz şekilde boyayabilir, istediğiniz renklerde gene yapabilirsiniz. Ben elimde kalan ipleri bu şekilde değerlendirdim. Altın sarısına boyadım. Bu antik rengi galiba. Evet, antik altın rengi. Bence güzel ve değişik de durdu. Gene kız çocukları odalarında da kullanabilirsiniz.
İstediğiniz şekilde gene alternatifi siz de istediğiniz yerde kullanabilirsiniz diyorum. Gene videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer yaparsanız da yaptıklarınızı da gene Instagram üzerinden benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum.